Arkadaşlar en önemli şeylerden birinde bahsedeyim biraz. Çünkü ben bunu söylemekten hep unutuyorum. Siz de söylemeyince abone olmuyorsunuz. Size zahmet aşağıdaki abone ol tuşuna basıp bir de bildirimleri açarsan kanka çok memnun olurum. Bir sürü işin arasında sizlere içerik üretmeye, video çekmeye çalışıyoruz. Sizleri seviyorum. Hazırsak çıkalım kanka yola. Evet, sevgili Gökhan'ın yeni mekanı açılıyor ve iftar yemeğine davet etti sağ olsun. Şöyle bir elimiz boş gitmiyor dedik. Bunu da makineye koyalım bu arada kardeşim. Sizler için bugün de C L beş yüzle üç yüz kilometrelik bir yola çıkacağız. üç saat sürecek. Çorum'a gidiyoruz. Garipsediniz değil mi? Her zaman İstanbul, Ankara, İzmir. Ama Çorum. Bu tarafa da bir gideceğiz arkadaşlar. Kimler var, kimler yok. Takipçilerimiz sağ olsun bize bir sürü mesaj attı bizim geleceğimizi duyunca. Şimdi onlarla bir vakit geçirelim. Hem de C L beş yüz ne kadar yakıyor? Herkes çok merak ediyor bu araba binilebilecek bir araba mı diye. Hem de bununla güzel bir yolculuk yapalım. Kanka emniyet kemerini takacağım, dur. Tamam takacağım. Kanka emniyet kemeri takılmaz mı? Kanka yakıtımız sıfır. Hem bir tane depoyu dolduralım. Ne kadar yakıt alacak? üç yüz kilometre yol yapacağız en nihayetinde. Tamam. Tamam. Susar mısın? Bir şey konuşuyorum burada. Arkadaşlarla bir şey konuşuyorum.
altı yüz otuzda dur abla. Dur bir yerde dur, altı yüz artık dur yani, yeter. Yeter, asgari ücret gibi maaş aldı arabaya. seksen yedi litre altı yüz otuz iki lira tutmuş.
Bu, bu ne oğlum lan, doksan litre.
altı yüz otuz iki lira.
Utanmıyor da ya.
seksen kaç litre?
Kanka seksen yedi litre aldı ya.
seksen yedi litre.
Tank doksan litre. Yani bir daha düşünün bu arabayı, adamlar düşünsün ya, anladın mı? Öyle bir yakıt olamaz. Utanma Allah'ıma kalmamış bu araba ya. altı nokta otuz iki bonus kazandırdı bize, düşün yani. Evet şimdi ince ince çıkalım. Biraz önce Gökhan aradı. Ne yaptınız, çıkabildiniz mi yola diye. Ben dedim sevgili Mehmet'le arabaya bindik çıkıyoruz diye haber verdim. Bilgin olsun. Ben dikkat edersen şu tuşa bastım.
Gidelim bakalım.
Soğutma tuşuna. Çünkü bugün hava sıcak.
Şuna basmak istiyorum abi. Şuna bir basayım. Hah. Şimdi emniyet kemerimi takabilirim.
Şimdi direkt buradan Ankara yoluna çıkacağız. Yozgat yolundan ayrılıyormuş. Ya şu bel destekleri de eğer dikkat ediyorsan.
Ya böyle bir rahatlık olabilir mi ya?
Yani C L beş yüzde de yani bildiğin yol için yapılmış bir araba. G T olayı var yani, Grand Tour. Yani sana diyor ki bu arabayla git arkadaş diyor. Tam bir G T makinesi, G T otomobili. C L beş yüz büyük coupe ve araba böyle yassı bir tasarıma sahip. Ve Mercedes'in en çok takdir ettiğim konulardan biri de biliyor musun? Şu direk olmaması. Coupe'de bu direk olmayınca bu camları indirdiğin zaman o kadar güzel bir tasarım oluyor ki. Ama yeni E'lerde falan şey yapmışlar, onu çok sevmedim kanka. Arkada kelebeğin ucuna bir şey koymuşlar.
Evet.
O beni deli etti. O da tasarımın ne kadar uygulanabilir olmasıyla alakalı zannediyorum. Çünkü onu tasarımcı çiziyor arabayı. Daha sonra o cam aşağı indiğinde nereye denk geliyor bakalım. Kesin öyle bir şey oldu. Tasarımcı dediler ki sen bunu çizdin de cam inmiyor.
<laughs>
S boyutlarında bir araba bu araba. Ağırlık olarak da, ölçü olarak da S'in kupesi aslında. Zaten biliyorsunuz yeni jenerasyonlarında C L ismini kaldırdılar. Artık S coupe diye çıkıyor. İçinde bulunduğumuz araba e, renk kombinasyonu genelde Mercedes kullanıcılar biliyorsunuz siyah araba alıyorlar. Özellikle S grubunda. Bu arabanın orijinalden A M G paketi olması. Beyaz renk sevmiyorum. Yani beni yakından tanıyanlar biliyordur. E doksan iki M üçü aldığımda bunu da aldım. Uzun zamandır ben de çok keyifle bindiğim, sevdiğimiz bir araba. Prestijli bir coupe, büyük bir coupe. Mercedes'in hani bize böyle garip gelen mütevaziliklerinden bahsedeyim. Bu araba çok dolu bir araba. E, opsiyon olarak üstünde gelen mesela gece görüş özelliği. iki bin yedi model bir araba olmasına rağmen bir hayalet gösterge olması. Arabada bir özellik sayarken aa, arabada işte hayalet gösterge var. Adam iki bin yedi yılında yapmış. Şu an arabamızda var. Arabamızda tabii anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma, keyless go özellikleri de var. Şimdi mesela dönüşlerde adaptif bel desteği var.
Nerede?
Sizi böyle yolda, bir de bunlar konfor koltuk olduğu için Mercedes'te biliyorsunuz daha Recaro koltuklar, yani baldır destekli koltuklar gerçek A M G olmasa bile artık spor koltukları koyuyor Mercedes. Bu arabada mesela konfor koltuk olmasına rağmen sizi böyle koltuğun içinde gezmenizi engelliyor baldır destek. Şimdi sağa sola döndüğümüzde sola dönerken sağ şişiyor, sağa dönerken sol şişiyor ve anında sizi tutuyor böyle. Sürekli birileri sizin belinizden tutuyor gibi. Arkadan sarılan biri var. Onun dışında tabii dediğim gibi B M W'den hani çok fazla kıyaslamak istemiyorum çünkü sınıfları çok farklı. İçindeki opsiyonlardan bahsedeyim. Yani tam deri göğüs olması, renk tasarımı çok güzel. İçinde bulunduğumuz araba A M G olduğu için antrasit tavan var kendi orijinalinde. Normalde biliyorsunuz açık renk oluyor. Çok güzel. B M W'de, Ferrari'de işte ne bileyim F bir pedal shift dediğimiz şey biraz böyle hani büyük ve gösterişli olur. Mercedes burada da aynı mütevaziliği korumuş. E, ve pedal shift'ler şu direksiyonu tuttuğunuzda parmaklarınız üstüne geliyor. Sağ tarafında yine hafıza, sol tarafında hafızalı koltuklar, bel şişirmeli, bel destekli, masajlı koltuklar var şu anda bu arabada. Isıtma, soğutma var. Aynı S'te ne koyuyorsa opsiyonlara bu opsiyonları eklemiş ki içinde bulunduğumuz arabada da bu opsiyonlar var. Çok güzel özel bir saati var ortada konumlanan. Ben bunu çok seviyorum. İşte Rolls Royce'larda da yine böyle güzel bir saat olur. Ön atermitli cam, arka atermitli cam var. Airmatic'ten bir önceki teknolojiden bir yükseltme, alçaltma sistemi var. A B C diye geçiyor. Arasındaki fark nedir? Airmatic hava körükleriyle içine hava yükleyerek arabanın yüksekliğini ve alçaklığını ayarlıyor. Bu arabadaki A B C dediğimiz sistemde yine buradaki tuştan istediğimiz zaman arabanın yüksekliğini, alçaklığını yağ sistemiyle yapıyor. Yani air değil de oil diyelim. <laughs> Harman Kardon ses sistemi. Ayrıca multimedya ekranı. Yani iki bin yedi model bir arabada normalde bunların olması çok zor. Biraz da motor performansından bahsedelim. Bu içinde bulunduğumuz makine beş bin dört yüz motor, eski A M G beş nokta beş süper şarjlı E elli beş A M G gibi makinelerde kullanılan blok sistemine sahip. Atmosferik bir makine, üç yüz seksen sekiz beygir güç üretiyor ve torku beş yüz otuz. Tamamen Mercedes bu motor hacimlerini sürüş konforu elde etmek için yapmış. Şu anda gerçekten de iki bin devirde yüz elli kilometre hızlı gidiyor. Sürüş konforu çok iyi. İçindeki genişlik, rahatlık, tam bir dört kapılı sedan, bir aile arabası gibi. Arkadaki koltuk mesafesi bayağı etkileyici. Bu Mercedes'e bindiğinizde gerçek bir Mercedes'e bindiğinizi kapısını kapattığınız dakikadan itibaren anlıyorsunuz. Çünkü o kapının ağırlığı, kapanışı, derinin kalitesi, ahşap bölümleri, iç trimler, yani kalitesini her noktada belli ediyor. Coupe arabalarla hep büyüdüğüm için ben, coupe işte arkaya geçer arkadaşlarınız hep böyle size sinirlenir. İşte tek kapı arabayla mı geldim falan. İşte arkaya geçerken işte eğilme, bükülme ve koltuğu katlama olayı herkese bir iş olur. Bu arabada tabii en önemli özelliklerden biri de koltuğu katladıktan sonra siz çekmeden kendi öne doğru gidiyor. Koltuğu indirdiğinizde de eski bıraktığınız hafızaya tekrar koltuğu geri alıyor ve tekrar bir daha koltuğu ayarla, eski nerede kaldı falan olayınız olmuyor. Tabii V sekiz bir makine sesiyle de tabii insanı etkiliyor. Arabada kendi orijinal fabrikasyon son susturucular var ama ortadaki iki tane orta susturucuyu biz iptal ettik. Hem sesi böyle apaçi bir ses gelmesin hem de biraz sesi toplu tutsun diye komple egzoz sistemi yapmadık bu arabada. Bu arabaya bindiğinizde başka ne isterseniz ki diyor insan. Güç tatminkar. Tam anlamıyla mükemmel bir Mercedes-Benz diyebilirim. Hele hele bizim gibi eski atmosferik manyağı adamlar için söylüyorum. Tabii biz biliyorsunuz modifikasyon işi yapıyoruz ve hiçbir arabamıza modifiyesiz binmiyoruz. Bu arabayı da tabii modifiye etmeden duramadık. Biz bu arabanın ruhunu bozmadan kendi tasarımına uygun olan aftermarket parçalarla modifikasyon yapmaya çalıştık. Zaten araba kendi orijinalinden A M G pakette, vücuduna değişiklik yapmadık. Amerika'dan özel olarak sipariş ettiğimiz V P S üç yüz on iki modelinde Projection serisi Vossen jantlarımız geldi. yüzde yüz forged'tir bu arada. Bu jantları ithal ederken tabii biz bu tasarımı büyük bir araba tasarımına uygun gördüğümüz için bunu Mercedes'e özel ürettirdik. Bu arada Vossen, B B S, Oz Racing, H R E ve birçoğu orijinal jant markasının da bayiliğini bulundurmaktayız. Buradan da web sitemize girip online satış store'umuza, stoğumuzdaki ürünleri inceleyebilirsiniz. Bu jantları sipariş et. Kendi orijinal jantları yirmi inçti. Biz jantların kendi çember ölçüsünde değişiklik yapmadık ama offset ölçüsünde değişiklikler yaptık. Kendi keyfimize, zevkimize göre arabanın teker dönme çapını değiştirmeden, aplikasyonunu bozmadan Pirelli P sıfır lastikler getirdik yine. Görselini biraz daha ön plana çıkarmak için dediğim gibi bu A B C sistemini tekrar programlarını değiştirerek arabanın konumunu biraz daha alçağa aldık. Haricinde kaldırmak istediğinizde yükseltme tuşuna bastığınızda arabayı eski konumuna tekrar yükseltebiliyor. Yani modifikasyon işlemleri de, de Mercedes'in ruhuna uygun şekilde yapıldı bu arabada. Çok mutluyum arabanın hem dış görünümünden hem içteki o şu izolasyon, sesle alakalı. Biliyorsunuz bundan birkaç hafta önce yine bir Ankara yolculuğunda, o zaman sevgili Mehmet gelememişti. Ben GoPro ile çekmiştim bu yolculuk hikayesini. Tabii E otuz altı ile kıyaslarsanız ses olayını çok fazla geri dönüşüm almış. Yorumlarınızın hepsini okuyoruz arkadaşlar, görüyoruz. Çok teşekkür ederim. Videoda biraz dış sesten, içeride benim konuşma sesim çıkmamış. Mercedes'in yalıtımı gerçekten çok ciddi şekilde üst kalitede. Bu konuda Mercedes bayağı aşmış durumda.
Şimdi bu yolculuğu da güzel oldu. Niye güzel oldu? Sevgili Gökhan Sarıaslan, buradan sevgiler. Hafta içi aradı, hatta son dakika haber verdi bana. Bizim bu Haziran ayı biliyorsunuz etkinlik takvimimiz çok dolu. Takipçilerimiz yakından takip ediyorlar. İftar yemeğimiz var. Daha sonra Erciyes'te bir bisiklet kupası var. Kocaeli'nde, İzmit'te A V M'de bir etkinliğimiz var. Yine Autofest katılacağız. Biz işte bu arada olunca sevgili Gökhan aradı, dedi ki böyle bir açılışımız var, hem de iftar yemeğimiz var. Davet etti sağ olsun. Çok sevdiğim biri olduğu için kıramadım onu. Şimdi hem bu yolculuğu da sizlerle bu C L beş yüzle hem muhabbet edelim. Arabayla alakalı çok merak ettiğiniz şeyler oluyor. Bana yazdığınız şeyler oluyor. Hem Instagram'dan hem YouTube'daki kanalımıza. Sizler için detaylı bir inceleme çekelim dedik Mehmet'le. Hem açılışına katılacağız Gökhan'ın. Ha, bu arada şu reklamları alayım. <laughs> Tamam, reklam yeter. Gökhan da araba işleriyle uğraşıyor. Yeni yer açmış. Onun yeni mekanında bir hayırlı olsun diyeceğiz. Oradan da iftar etkinliğine geçeceğiz. Böyle sizlerle bir yol hikayesini paylaşmış olacağız. Evet, Çorum'a geldik arkadaşlar.
Ama gelene kadar ne çektik?
Yani bayağı çektik. Bu görüntüleri de orada çektik.
Yani.
<laughs> Ne çektik? Harbi güzel çektik. Yani çok yeşillik güzel abi. Karadeniz moduna yaklaştığımız belli oldu. Ben Çorum'a ilk defa geliyorum yani. Ülkemizdeki birçok şehir gezdim ama Çorum'a daha yeni vakit bulabildik. Şimdi sevgili Gökhan konum gönderdi. Çorum'a doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, geldik Çorum'a. Aa, sevgili Gökhan'ın mekanına şu anda yaklaştık. Evet, şurası yeni dükkanı. Bayağı da kalabalık var.
Bayağı kalabalık var. Geldim demeyi seviyorsun. Ha?
<laughs>
Geldim demeyi seviyorsun kardeşim.
Allah razı olsun.
Geldin. Ayağınıza sağlık.
Gidiyor musun? Eyvallah abi. Ne haber? Nasıl gidiyor?
Eyvallah, ne olsun baba, bekliyorum.
Merhaba. Kanka hayırlı uğurlu olsun tekrar.
Allah razı olsun baba, ayağınıza sağlık.
Mükemmel olmuş.
Sizi burada görmek bizi çok onur etti.
Ağızlarıyla otur. Eyvallah.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Eyvallah abi.
Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Kısa sürede haberiniz oldu ama olsun dedik.
Vallahi ben hep aklımdaydı.
<laughs>
Seni de geldiğimde de söylemiştim.
Eyvallah.
Ben seni burada görmek istiyordum.
Allah razı olsun. Eyvallah abi.
Çok sevindim. Allah razı olsun.
Süper bir mekan olmuş. Gökhan tekrar hayırlı olsun diyorum.
Allah razı olsun.
Ferah da bir mekan.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Allah razı olsun.
Hep dizmiş bak eski binleri.
Onlar burada ya.
<laughs> Hep dizmiş eski binleri kanka.
Yani
Tayfa verme.
plakalı çek. Slogan belli.
Bedel.
Kanka şu sana doğru mu? Şöyle bir hediyemiz.
Oo, süper. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Çok güzel abi.
İş yerine asarsın.
Teşekkür ederim. M M Power Garaj Kayseri. Adam yakışanı yapmış.
Dükkana hayırlı olsun. <laughs> Evet arkadaşlar, sevgili Gökhan'ın mekanına geldik. Sağ olsun bugün bir sürü kişiye güzel bir iftar yemeği organize etmiş. Geçmişlerini can adresinin onun da çok güzel bir iftar yemeği oldu bizim için. Güle güle otursun. Yeri de çok güzel. Güzel de hediyesini takdim ettik. Duydunuz. <laughs> Abi burada bayağı bir gazlayan oldu biz yokken. Yavaş yavaş toparlayıp yola çıkacağız biz de. Görüşmek üzere. Kanka yarım depoya geldi. Abi sana zahmet doldur ya. Bir bakalım. Benim tahminim üç yüz elli gibi alır. üç yüz yetmiş kilometre yazıyor şu anda. Geri dönüşte de yaptı. Çorum'un içinde de biraz kilometre yaptı. Normalde üç yüz kilometreydi. Bir bakalım ne yakmış. Hem de C L beş yüzle alakalı. Bir de S beş yüzde de aynı motor, aynı ağırlık neredeyse kullanılıyor. Görmüş olalım. Bu arada bunu da söylemeden geçmeyeyim arkadaşlar. Lütfen size zahmet kanalımıza abone olsanız sevinirim. Bir de like atarsanız tamamen kalp çıkar. Kanka bizim tahminleri de <laughs> yıktı işte araba.
<laughs> bir liradan fazla yapmışlar.
üç yüz seksen nedir ya? Kanka bu ne ya?
Şehirler arası ha bu da.
Gel şimdi hesaplayalım gel. Hesaplıyorum bak.
Hesapla bakalım. Ha bir, bir lira işte kanka.
bir lira, bir lira, bir lira.
Hesaba gerek yok ya.
<laughs> Dumping, bir lira. Kanka olsun, ben seviyorum, mutluyum ya arabamda.
bir lira. <laughs>
<laughs> Seviyorum yani. Yaksın.
O zaman Kayseri'ye gidelim artık.
Hadi.
Hadi gidelim.
Hadi binelim.